Bir çay daha içen var mı?
Benim acelem var, gideceğim.
Biraz dur Recai.
Bir durum mu var?
Var.
Öyleyse yapalım açık oturum.
Hadi bakalım dışarı.
Kim? Bana mı söylüyorsun?
Evet sana. Sen de Firuze.
Hayrola anne, yine sansürsüz mü konuşacaksınız?
Çabuk dışarı.
Ama nereye?
Odaya git. Sen de Firuze. Hadi.
Anlaşıldı ablacığım, yine bir kısmet operasyonu var.
Defolun.
Tamam anne, gidiyoruz.
Sofrayı sonra toplarsın. Sen de dışarı. Dışarı dedim hadi.
Peki anne.
Hadi. Gelin bakalım. Gelin benden.
Geç kalıyorum anam.
Hadi yürü hadi. Gel benden. Hah. Geç şöyle otur bakayım. Hah. Ee, dayın nerede? Aa, sen niye orada oturdun kaldın bakayım ha?
Hayır, tuzluktan bir ses geliyor.
Hay Allah'ım ya Rabbim. Ben koydum Ergin ben. İçine pirinç koydum yavrum, rutubet yapmasın diye. Oldu mu canım?
Nedir durum?
Eh, durumu sen benden daha iyi bilirsin.
Gene mahalle dedikoduları mı? Bu sefer kim istiyor Firuze'yi?
Aa, Firuze ile ilgisi yok.
Ne? Yoksa sen mi evlenmek istiyorsun?
Terbiyesiz. Utanmıyor musun? Ne biçim laf bu?
Anam ayıp oluyor yani, biz çocuk değiliz.
E tabii çocuk yapmaz çünkü senin yaptığını.
Benim yaptığımı mı?
Evet.
Hoppala! Neymiş bakayım benim yaptığım, söyle o zaman ha?
Ah ah. Bu kumar işi ne zamandan beri devam ediyor Recai?
Ne kumar anam?
İnkar etme.
Ben de bir şey var sandımdı. Üç kuruşluk eğlencemize mi karışacaksınız yani?
Otur bakayım şuraya. Otur dedim. Bir gecede iki bin marka harcamaya sen üç paralık eğlence mi diyorsun Recai? Ha?
Aman be anacığım, yoksa dayıma mı inanıyorsun ya?
Ne zamandan beri dedim.
Ne alakası var anacığım?
Oğlum aslanım, böyle inkar etmekte hiçbir yere varamayız. Gel.
Hüdayi kahvaltıdan sonra kahvenin iyi olacağını söyledi.
E iyi olur kızım, iyi olur çocuğum. İçeriz çocuğum. Hmm.
Buyurun dayıcığım.
Teşekkür ederim ajan bayan X.
Ah.
Sağ ol yavrum, dışarı çıkabilirsin kızım. Hadi, hadi dedim. Bak hala duruyor. Çabuk. Aha. İnkar etmenin hiçbir faydası yok dedim.
Anam cidden inandın mı buna?
Yeğenim, sevgili yeğenim. Heh. Elimizde belgeler var.
Ah, nasıl bu kadar sorumsuz olabiliyorsun sen ha? Nasıl?
Anam ciddi alıyorsun ha. Dayım her zaman böyle ajanım trak oyunlar oynar yani. Sanki bilmiyor musun? Devre alemsin ya.
Bana bak Recai, benim kafamın tepesini attırma. O oynar ama ben oynamam. Hah.
Ne anam? Yoksa sen de mi?
Ne demek ben de mi?
Sen de mi örgüte girdin?
Aa, başlatma şimdi örgütünden. Ne örgütüymüş bu?
Dayım önüne geleni ajan yapıyor. Sen de mi girdin? Ajan mı oldun?
E, gene ne var?
Kolonya ister misiniz?
İstemez yavrum.
İyi, ferahlık verirdi de.
Bana bak Recai. Ben seni adam yerine koydum, evin reisi olarak tanıdım. Neredeyse babana gösterdiğim saygıyı sana da gösterdim ki kardeşlerin üzerinde sözün geçsin diye. Ama bu iş bir şeye benzemez. Bu kumar işi için sopayı elime alırım.
Hop hop, ufak at da civcivler yesin anacığım.
Vallahi billahi sopayı elime alırım. Se...
Anacığım, ajanlar sopa kullanmaz, susturuculu tabanca kullanır yani.
Utanmıyorsun değil mi benimle dalga geçmeye? Utanmıyorsun değil mi?
Ne dalgası anam, insaf be. Yani dayım bir şey uydurdu, sen de inandın. Her gün oynanan oyunlardan birine kandın. Tuhafsın ya.
Yeğenim, belgeler bu durumu kanıtlıyor.
Dayı dur orada. Ben bir defa kumar oynasam sizin ruhunuz bile duymaz.
Yavrum, oğlum, aslanım bu iş şakaya gelmez ki.
Bir dakika abla. Bunlar ne? Bunlar kumar senedi değil mi yani?
Yalan mı ha?
Sen onları nereden buldun?
Ben bulurum.
Dayı, sen ajanlıkla kafayı bozmuş değil miydin?
Ah, Recai, Recai.
Bize deli numarası yapıyorsun.
Ben her zaman ciddi bir istihbarat adamıyımdır.
Anam ne iş bu?
Hangi iş?
Dayım sahiden istihbarat şeyi mi?
Ya konumuz o değil ki evladım.
Ne demek anam? Dayım gerçekten istihbaratçı ise bu benim kumar oynamamdan daha önemli bir olaydır.
Nedenmiş o? Ha?
Ee, yani muhbirlik bu. Kumar oynamaktan daha kötü.
Öyle mi?
Ciddi olalım anam. Bu ne iş ya? Dayım sabah akşam sıfır sıfır birlik yapıyor. Meğer bu işi sahiden yapıyormuş.
E ne var bunda?
E, o zaman sen de esastan örgüttensin.
Aa,
Biz de sanıyorduk ki onu işletiyoruz. Vay vay vay.
lafı dolaştırma Recai.
Anam sahiden sen de ajan mısın?
Bana bak oğlum, benim kafamı kızdırma. Ne ajanı, sen ne diyorsun ya?
Ne diyor var mı? Dayımın bütün yaptığı o şeyler... Bir dakika.
Dayı, anamla biraz özel görüşebilir miyim?
Olmaz. Bu sorgulamada ben de bulunmak zorundayım. Kurallar böyle.
Allah Allah, gene karıştı kafam.
Niye? Niye karıştı?
Tamam, ben kumar oynuyorum. Bu senetler de gerçek. Ama bunlar gerçekse dayım da ajan filan olmalı.
O hiç önemli değil.
Nasıl olmaz anam? İşin neresi matrak, neresi esas karıştı gitti.
E sen kumar oynuyorsun ya, ben onu diyorum işte, o önemli, o.
Tamam, kabul ettim. Ama ya dayım hasta değil mi?
Hasta sensin.
Evet, ben kumar hastasıyım. Ya dayım?
Ne olmuş dayına?
Yahu sen tımarhanede yatmadın mı?
Kendine gel. Recai.
Efendim anne.
Aa, kız nereden çıktın sen? Senin adın Recai mi?
Ay doğru anne ya.
Çık dışarı, çabuk çık dışarı dedim.
Evet, yattım. Ne olmuş?
Yoksa sen istihbarat mı yapıyordun?
Evet, görev her yerde görevdir.
Peki yani delilerin nesini araştırıyordun? Komünist yahut gerici diye mi rapor tutuyordun?
Ne sandın ya? Bütün deliler casustur.
Ya casusların tımarhanede ne işleri var peki?
<laughs> Sen anlamazsın.
Ne demek anlamam? Devlet sırları tımarhanede mi gizleniyor?
Bak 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 bak. Lafı değiştirme Recai.
Dur anam, bu önemli. Ne yapıyor tımarhanedeki casuslar?
Her türlü örgütsel faaliyet tımarhanelerden idare edilir.
Anacığım ne diyorsun?
Neye ne diyorum oğlum?
Sence de böyle mi?
Onlar benim umurumda değil. Şimdi sen kumar oynuyor musun, oynamıyor musun? O kadar. Bitti. Bitti.
Eyvah! Abla, sorguyu ertelemeliyiz. Sonra devam ederiz. Çünkü benim başkanla randevum var.
Hangi başkanla?
Ne demek hangi başkanla?
Yani tımarhanedeyken tanıdığın biri mi demek istedin?
Evet.
Yani kendini başkan sanıyor.
Sanıyor da ne demek? Ben onun K G B'nin dağılmasında önemli rolü olan büyük bir devlet adamı olduğunu biliyorum.
Anam gördün mü?
Neyi gördün mü?
Dayım gene aynı dayım.
Nasıl yani?
Hala tımarhanedeki gibi. Memleketi idare ettiğini sanıyor. Hatta hükümeti bile kendisinin idare ettiğini sanıyor.
Senin gibi yani.
Nasıl benim gibi?
<laughs> Sen de bizi idare ettiğini sanıyorsun ya aa oğlum.
Yani şimdi taktım buna.
Yani senin gibi değil mi? Senin gibi.
Sen şimdi bana kafadan çatlak mı diyorsun?
Evet, sen tepeden tırnağa çatlaksın.
Benimle böyle konuşamazsın.
Bal gibi konuşurum ben. Sen kimsin? Ben sana daha neler yapacağım bak, göreceksin sen.
Ne yapacaksın?
Ay yarısı şimdi aklımda yok.
Beni dayıma mı havale edeceksin yani?
Ay havale işini sonra düşünürüz canım.
Peki kime?
Allah'a!
Anne bana beddua mı edeceksin yoksa?
Yok canım, etmeme gerek yok ki evladım.
Ama bana bir şey olursa nasıl geçineceksiniz?
Aa, aa rızkımızı sen mi temin ediyorsun bizim? Ha, bunu söyleyecek kadar sen sen misin? Bir de dayına deli diyorsun sen.
E tabii dayıma çekmiş olabilirim ama.
Hayır hayır efendim, dayın sana çekmiş olmalı. Kız Firuze! Firuze!
Firuze! Ben çarşıya gidiyorum kızım.
Anne o ipliği unutma.
Aa, ayol ben sen miyim ki unutacağım? Lafa bak. Bana bak, abin gelirse akşama Şefika teyzenlere gelsin söyle, beni alsın, aldıklarımı taşıyamam. Oldu mu yavrum?
Peki anne.
Hadi Allah'a ısmarladık kızım.
Hüdayi, sen sevgilinle niye buluşmuyorsun artık?
Beni aldattı.
Ne? Kiminle?
İhtiyar adamın biri yirmi milyon bastırıp götürüp odasına kapattı.
Sahi mi? Bak alay etme benimle.
Vallahi aynen öyle oldu.
Ay ne kadar kötü bir kızmış.
Hayır, çok iyi bir bilgisayardı.
E aşk olsun Hüdayi, hep benimle dalga geçiyorsun.
Abla sen bırak dalgayı malgayı da şu dilin altındaki baklayı çıkar.
Ne baklası canım?
Hadi hadi, beni evden göndermek için yapmadığın numara yok. Bu işin içinde bir iş var.
Ay ne ilgisi var?
Abla, senin gözlerin yalan söyleyemiyor.
Ay ne yalan Hüdayi?
Hadi söyle be abla, benden sır çıkmaz biliyorsun.
Söz mü?
Söz.
Sevinç gelecek.
Üzüntü de gidecek.
Aman dalga geçme Hüdayi, bizim Sevinç'ten bahsediyorum.
Ee?
Hazır annem de yok.
Evet.
Ee, biz ruh çağıracağız. Sevinç ruh çağırmayı öğrenmiş.
Yok ya.
Vallahi salı günü onlar da çağırmışlar. Neler söylemiş bilsen aklın durur.
Abla saçmalama, bakkal çırağı mı böyle zırt pırt çağırınca gelsin?
Kız yemin billah ediyor.
Ruh değildir o.
Ay vallahi ruhmuş, hem de dedesinin ruhu.
Hayır abla, olmaz, olabilemez. Olsa olsa cin olur ama cin de böyle her önüne geleni çağırabileceği bir nane değildir.
Ay Hüdayi neden inanmıyorsun?
Gelmez ablacığım, gelmez. Hele Sevinç çağırırsa hiç gelmez. Çünkü Sevinç çağırsa çağırsa şeytanı çağırır, onu da çağırmasına hiç gerek yok, hep yanındadır zaten.
<laughs> Çok kötüsün Hüdayi. Sevinç sana ne yaptı ki?
Abla bana ne yapabilir ki?
Ama sen de hep böylesin ya.
Ay tamam abla, gidiyorum. Çağırın şeytanı da görün gününüzü.
Hüdayi, sahi kimseye söylemeyeceksin değil mi?
Ha. E söylemeyeceğim dedim ya abla.
Tamam. Ha Hüdayi, dikkatli ol ne olur.
Efendim?
Yolun sağından git, tamam mı?
Ne fark eder, sağından da gitsen solundan da gitsen gelip çarpıyorlar adama.
Olsun, o zaman sen haklı olursun.
Haklı ölürsen bir şey olmaz değil mi? Sağ ol abla, ben almayayım. Hadi hoşça kal. Ha abla, o çağırdığınız yaratığa bir soru da benim için sorsanıza.
Ne soralım?
Mesela bizim Hüdayi ne zaman ayağa kalkıp bir daha yürüyecek deyin.
Aa bak bunu iyi akıl ettin. Sahi tamam ben sorarım, sen merak etme.
Hadi iyi saatte olsunlar.
Alo Sevinç? Evet, gittiler. Tamam. Yok canım merak etme, evde kimse yok. Tamam. Çabuk gel ha. Tamam hadi bay bay.
Işığı söndür kız.
Dur ben hemen geliyorum, mumu alayım.
Çabuk ol. Fincanı da unutma.
Kimin ruhunu çağıralım kız?
Bilmem, sen daha iyi bilirsin.
Sen söyle.
Ay her şeyi sormak istiyorum kız.
Sevdiğin biri olsun.
Tamam. Ay çok korkuyorum.
Korkacak bir şey yok Firuze, biz bunu hep yapıyoruz. E hadi çabuk ol.
Ay dur, kimi çağırsak? Atilla'nın ruhunu çağıralım.
Aa, Hun İmparatoruyla ne işin var?
Aa, bizim pazarlamacı Atilla Hun İmparatoru muymuş?
Pazarlamacı Atilla mı?
He, geçen gün bizim eve geldi. Ay Sevinç bir görsen öyle yakışıklı çocuk ki. Bana bir iltifatlarda bulundu, aklın durur.
Peki ne zaman öldü?
Ağzından yel alsın be, ne ölmesi?
Yaşıyor mu yani?
Tabii, turp gibi çocuk.
Firuze sen benimle dalga mı geçiyorsun? Yaşayan insanın ruhu hiç buraya gelir mi?
Niye gelmesin? Ruh değil mi? Hoş yere gelecek ya.
Kızım, ruh insanın vücudundan çıkarsa ne olur?
Ne olur? Aa, ay ölür be. Dur o zaman dur, başka birinin ruhunu bulalım.
Evet ama lütfen çabuk ol.
Tamam.
Ölmüş biri olsun.
Ay benim rahmetli dayım vardı.
Tamam olur.
Canım beni çok severdi.
Bu çok güzel. Ne iş yapardı?
Dayımın ruhu mu?
Firuze lütfen saçmalama. Ruhların mesleği olur mu? Dayın ne iş yapardı?
Ha, ay kibrit çöplerinden nefis gemiler yapardı.
Mesleği bu muydu?
Yo, ay bir şeyden emekliydi ama. Ay onu annem bilir tabii.
Tamam, tamam anlaşıldı. Adı neydi?
Argun.
Annesinin adı?
Ee, Zülfiye.
Doğum tarihi?
Bilmem.
Olmadı, bilmen gerek.
Niye Sevinç? Ruhları doğum tarihlerine göre mi fişliyorlar?
Evet, bir şeye göre fişlenmeleri lazım. Ya annesinin adı Zülfiye olan başka bir Argun daha varsa?
Doğru, hatlar karışır değil mi?
Elbette.
O zaman gideyim annemin sandığına bakayım. Nüfus kağıdından anlarız.
Nasıl anlayacaksın? Büyük dayını annenin nüfus kağıdına mı yazdılar?
Yok canım, annemin tam yaşını öğreneceğiz. Dayım ondan iki yaş büyüktü.
Aferin. Hadi git çabuk ol. Tamam, şimdi gözlerimizi kapatıyoruz. Ey ruh. Gel hadi. Ay tıkırtılar duyuyorum.
Mum sönmüş.
Tamam, ruh söndürmüştür.
Ay tekrar yakayım mı?
Hayır.
Ama karanlıktan çok korkarım.
Peki.
İyi, sönmedi.
Evet hadi sor şimdi sonra.
Tamam. Ruh dayıcığım, Atilla beni seviyor mu?
Tamam şimdi yazar.
Ben okuma yazma bilmem ki.
Aa sahi kız, büyük dayım okuma yazma bilmezdi.
Aferin kızım, unutmamışsın.
Ne kız, gitti mi? Aman gitsin. Çok korkuyorum.
Sus kız. Ben konuşan ruhu ilk defa şey diyorum. Ruhlar genellikle yazı yazar.
Tehlikeli midir?
Yok canım, neden olsun? Sen sorunu bir daha tekrarla.
Tamam. Atilla beni seviyor mu?
Hangi Atilla?
Pazarlamacı Atilla canım.
Pazarlamacı Atilla mı dedin? Oho, sarı çizmeli Mehmet Ağa. Nereden bileyim ben hangi Atilla'yı soruyorsun? Anasının adı nedir bakayım?
Evet haklı. Bu işlerde anne adı önemlidir.
Ay ne bileyim ben. Ruh bilmedikten sonra annesinin adını ben nereden bileyim?
E kızım, o benim Atilla'm değil ki, senin Atilla'n.
Ay tipini tarif etsem olmaz mı?
E be kızım, ben katilin eşkalini çizen polis ressamı mıyım?
Ay Atilla katil mi?
Sus kız, sözün gelişi o.
Ee?
Peki sen söyle ey ruh. Onu tanıman için sana nasıl yardımcı olabiliriz?
Benim kardeşim Ergin var ya, ona söyleyin bulsun.
Ama Ergin dayım aklını oynatmış diyorlar.
İyi ya kızım, bu iş deli işidir zaten.
Ay dayıcım, ben ne zaman evleneceğim?
Şiddetli bir kış gelecek, elekle su taşınacak, kara tavuklar havada uçarken donup düşecekler. İşte o zaman düğünün yapılacak kızım.
Başka bir şey sor.
Ha, benim kardeşim Hüdayi şeyi merak ediyor.
Neyi?
E, tekrar ne zaman yürüyeceğini soruyor.
Bir yanlışın var kızım. Benim bildiğim Hüdayi sizin gibi düz kontak değildir.
Ne değildir?
Düz kontak, düz kontak.
O nedir dayı?
Yani eğri kontağın tersi, kafası anahtarsız çalışmaz. Argo'da üşütük kafadan çatlak anlamına gelir. Hoş, üşütük ve kafadan çatlak da argodur ya.
Ay Ruh dayı, yani ben şimdi deli miyim?
Maalesef öylesin kızım. Ama asıl deli o Sevinç denen salak kız.
Aa, seni nereden tanıyor dayım?
E ruhlar tanır tabii hani.
Ha. Dayı,
Evet.
abimin çocuğu olacak mı acaba?
Kızım, senin abinin karısı Almanya'da değil mi?
Evet.
E peki nasıl olacak bu iş? Cinler periler mi götürecek kadının karnına bebeği?
Ama yani yengem dönecek.
Yok ya.
Ne yani yengem orada mı kalacak?
E be kızım, kalıyor ya zaten.
Ama dönecekti.
Hele bir dönsün, o zaman beni çağırır, yeniden sorarsınız çocuğu olacak mı olmayacak mı diye.
Tedavisi nasıl geçti?
Doktoruyla bir konuşayım, o zaman haber veririm.
Ama yani şu anda son durumu bilmiyor musun?
Ben nereden bileyim kızım?
Kafadan atmamı mı istiyorsun yani?
Ha yok yok hayır.
Ciddi bir ruh.
Nasıl yani? Bilimsel mi çalışıyor?
Evet, baksana araştırmadan cevap vermek istemiyor.
Ne çekiştiriyorsunuz beni bakayım?
Aa şey dayıcım, Sevinç ne zaman evlenecek?
Çok yakında.
Benden çok önce mi?
Evet.
Ya kutlarım Sevinç.
Sağ ol. Peki sorsana kiminle evlenecek diye.
Tamam. Şey dayıcım.
Emret sultanım.
E, estağfurullah. Size bir şey daha soracaktım. Sevinç kiminle evlenecek acaba?
Dur bakayım notlarımın arasında var mı?
Aa siz not da mı tutuyorsunuz? Ruhların not tuttuğunu bilmezdim.
Ben de ilk defa duyuyorum.
Ben sizin bildiğiniz ruhlardan değilim.
Ya.
Ya.
Ha, işte buldum. Şu anda Sevinç'in kocasını görüyorum. Hani istasyonun önünde dilenen şarapçı var ya. İşte onunla evlenecek.
Ne? Hayatta hiç yıkanmayan o adam.
E kızım, evlenince Sevinç yıkasın onu işte, işine.
Ama o çok yaşlı değil mi dayı?
Sizin gibi kart kızlar koca buldunuz da yıkanmışını arıyorsunuz.
Aa, yok yok, neden olmasın? Yıkanınca olur tabii.
Saçmalama Firuze, çok beğendiyse sen al onu.
Aman Sevinç, bu kısmet işi neden olmasın ki?
Tabii kızım, tabii kısmet işi bu. Sevinç'in ilk kocası bu olacak.
Ne?
Ne?
İkinci kocası da mı var?
E üçüncüsü de var.
Aman Allah'ım, kız Sevinç ne diyor bu? Yoksa sen mi söyletiyorsun onu böyle?
Ne demek ben mi söyletiyorum?
Bana hava atmak için.
Şarapçıyla mı sana hava atacağım yani?
Ne bileyim ben?
Üçüncüsüyle mutlu olacak. Hem de çok ama çok mutlu olacak. Onlar erecek muradına, biz çıka...
Madem öyle olacağını biliyorsun, ilk ikisiyle evlenmesin.
E be kızım, orasına ben karışamam.
Kim karışacak?
Kurcalama be kızım.
Bu işte bir saçmalık var.
Ah!
Aa, ay ne oldu dayıcım?
Dur sen dur dur.
Of kafam Allah!
Aa, Hüdayi sen ne yapıyorsun orada? Aman! E aşk olsun Hüdayi.
Anlamıştım zaten bunu.
Kızlar ruhunu size bay bay diyor, el sallasanıza. <laughs>